Ama tabii ben anlıyorum. Ben şimdi başkanlık yapıyorum. Ben hep işin ekonomik tarafını, vizyonundan bahsediyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Ama haklı olarak taraftarın da sahada seyrettiği futbolcusunun kimin geleceğini, kimin gideceğini bilmek istiyor. Aykut Bey, ben tekrar söylüyorum. Ben futbolcularıma yaratılan, pandeminin yarattığı ortamın çok sıkıntılı olduğunu ve bunun sıkıntılarının devam edeceğini, dolayısıyla kendilerinin desteklerine ihtiyacımız olduğunu söyledim. Bu konuda desteklerini almak istediğimi söyledim ama bunlarla ilgili cevabı lütfen bana şimdi vermeyin, kafanız karışmasın.
Tamam, tamam.
Hayır hayır, onlara söyledim.
Ha, onlara.
Ha, vermeyin dedim. Temmuz'un sonu geldiğinde dedim bana cevabınızı verirsiniz. Tabii ki onlardan destek bekliyorum. Şimdi Caner, yani oturup konuşacağız. Şartlar uyarsa devam eder. Gökhan Gönül şartlar uyarsa devam eder. Ben mevcut kadronun içerisinde hocanın oynamak istediği herkesle oturup konuşacağım. Hocanın oynamak istediği herkesle oturup konuşacağım. Hocanın oynamak istemediği kişilerle benim yapabilecek bir şeyim yok. Eğer hocanın oynamak istemediği kişilerle kontratlarım varsa onlarla da el sıkışmaya çalışacağım. Ayrılmaya çalışacağım. Bu doğal bir sonuç değil mi? Ben bunları şimdi isim isim veremem. Çünkü hocamdan da o isimleri henüz tam net olarak alabilmiş değilim.
Aynen.
Ama sonuç itibariyle eğer hocamız tamamıyla oynamak istiyorsa biz hepsiyle beraber sarılıp öpüşüp el sıkışacağız. İstemedikleri varsa ayrılacağız. Bu işin futbolun dinamiklerinde, doğasında var.
Yani top Sergen Hoca'da diyorsunuz.
E, ama hak, haksız mıyım? Teknik direktör odur. Ben takımı ona teslim ettim. Başarı o getirecek. Benim mesleğim değil ki o.
Bu arada tabii Abdullah Hoca'nın, Sayın Avcı'nın da e, bir otuz milyon T L gibi değil mi bir e, kulüpten alacağı var. Bu noktada kampanya yapılmış. Şu anda çok önemli bir süreç Beşiktaş için. Bir fedakarlık bekliyor musunuz? Ya da konuştunuz mu? Hani bunu
Vallahi kampanya başladıktan sonra hocayla bir şey konuşmadık.
sormak istedim.
Ama yani bu bir kampanyadır. Yani bunu Abdullah Hoca da yapabilir.
Gönül meselesi bu.
Bunu e, tabii eski yöneticiler yapabilir. Bizden evvelki yönetici arkadaşlarımız yapabilir. Ben kimsenin beş kulübüne sahip çıkmasına e, engel olamam. Ayrıca engel olmak da istemem. Ayrıca başım gözüm üstünde de yeri var. E, ve sonuçta Abdullah Hoca'nın da böyle bir şey yapmış olması Türk spor adamıdır. İyi bir hocadır. Türk spor tarihinde, futbol tarihinde kıymetli yeri olan biridir. Ya ben otuz milyon T L tazminatım var. E, ben bundan vazgeçtim derse e, çok teşekkür ederim kendisine ama demek mecburiyeti de yok hocamızın. Ayrıca onu da burada belirtmek istiyorum.
Kesinlikle öyle, yok.
Ama bizim hocamızla konuştuğumuz şekil ve şart şu, zaten kontratında yazıyor. Kendisi iş bulana kadar geçecek olan süre içerisindeki maaşlarını kulübümüz ödemekle mükellef. Bizim sorumluluğumuz halen devam ediyor hocamıza karşı. Çünkü kontratta böyle yazılmış. üç yıllık kontrat. Ee, ve devam ediyor hocamızın kontratı. Sahada değil ama bizim ödeme mükellefiyetimiz devam ediyor. İnşallah hocam başarılıdır. Bir yerlere gidecektir. Gittiği zaman bizim ödeme mükellefiyetimiz biterse, hocamız da o arada doğmuş alacağı almıyorum derse ben Abdullah Hoca'ya binlerce kere teşekkür ederim camiam adına. Ama hakkıdır, almak isterse de biz elimizden geleni yapacağız tabii.
Aynen, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle ama hani yeri gelmişken de
Tabii. Tabii olsun. Bizi şu saate kadar üzmedi. Teşekkür ederiz ona da. Sağ olsun.
yani diyorsunuz ki artık küskünlükler bitmeli. Ben bu röportajdan şunu anladım.
Evet artık
Müsaade ederseniz Sayın Başkanım. Küskünlükler bitmeli. Ee, tek çatı altında buluşmalı.
beni birkaç ayda bir göndermeye niyetlenmemeli ufak muhalefet. <laughs> Yani onu da vazgeçsinler. Gideceğiz zaten, merak etmeyin. Yani buralarda ömür boyu kalacak halimiz yok. Muhalefetin artık bu abuk subuk iftira dolu konuşmaları, hareket ve tavırları ve benim Beşiktaş camiasına verdiğim geçmişle ilgili hesaplardan dolayı beni yargılamayı bıraksınlar. En azından bir süre şu kampanya bitene kadar bıraksınlar.
Daha sonra diyorsunuz eleştirilere de açığım diyorsunuz yani sonuçta.
Devam etsinler. Tamam, saygı duyuyorum olur. Eleştiriye ben bir şey söylemiyorum yani ama yani ben hırsızlık yapmadığım bir konuda iftira atılması başka bir şey. O eleştiri değil. Yani yanlış da bir şey yapmadım şu saate kadar. Yapmış olduklarımın hesabını vermeye de hazır olacağım. Ve hatta tekrar bir daha vurguluyorum. Benden sonra gelen yönetimin beni irdelemesini, bizim dönemimizde olanları irdelemesini istiyorum. Bu bir artık ritüel hale gelsin istiyorum Beşiktaş Kulübü'nde. Ayıp bir şey olmasın bu. Herkes kabul etsin.
Yani devrettiğinizde sizin dönem yeni başkanın incelemesi lazım.
Beni inceleyecek. O, onu da bir başka sonra gelen inceleyecek. Artık bütün camia bilecek ki her iki üç yılda bir, beş yılda bir başkan değiştiği zaman bütün e, gelir bağımsız denetim kurulu kulübü baştan aşağı şöyle bir tarar. Varsa yanlış kulağını çeker ki yeni gelenler buna e, titizlik göstersin.
Ama bir kırgınlıklarınız mutlaka vardır ama hani hepsini artık geride bırakmak lazım diyorsunuz.
Ya bence kırgınlık olmaması lazımdı işte.
Bu bir milat olsun diyorsunuz hani baktığımızda.
Ya yani şimdi geride tabii geride bırakmak lazım. Ee, yani biz bir şeyleri araştırıyoruz, burada denetliyoruz. Biz bunu vizyon olsun, Beşiktaş'ın geleceği için yapıyoruz. Bunun için burada bize gönül koyulmasına e, doğru bulmuyorum.
Yani gerekli desteği istiyorum diyorsunuz. Ee, kimse sessiz kalmıyor.
Beşiktaş adına istiyorum.
Beşiktaş'a da tabii ki kulüp adına.
Beşiktaş adına istiyorum tabii. Tabii.
Ee, tabii bu noktada işte Karius gitti. Muhtemeldir ki bir kaleci alınacak Beşiktaş'a. İşte bazı yerlerde okuduğumda Quaresma ile ilgili de haberler çıktı. Eski oyuncudur Beşiktaş'ın. Ee, hatta o da bir röportajında, bir sosyal medya röportajında Beşiktaş taraftarı benim için yeri başkadır gibi bir ifadesi var. Bilemiyorum böyle e, Beşiktaş'ta başarılar yaşam. Mesela bir Talisca. Beşiktaş'ta başarılar yakalamış oyuncular gelebilir mi? Bu kapı her zaman açık mıdır size göre?
Vallahi bu mesela Talisca başarılıydı. Eğer gelip de Türkiye'de futbol oynamak istiyorsa ve bizim bütçelerimiz de belli, oranın içerisine sığıyorsa ben Talisca'nın bu takımda top oynamasını isterim. Quaresma'ya gelince Quaresma gerçekten bu Beşiktaşların gönlünde taht kurmuş bir futbolcudur. Ama Beşiktaş da onun için çok önemlidir. Yani onu da Quaresma yapan, duygu dolu bir insan yapan da bu Beşiktaş taraftarıdır. Ama ben dün de ifade ettim. Yani o defter kapandı artık. Yani dön başa dön başa değil. Artık önümüze doğru hızlanarak daha yeni dünyaya, genç çocuklarla ileride bir üç beş sene on sene Beşiktaş'ta top oynayacak veya satıldığında gelir getirebilecek futbolcularla yola devam etmek istiyoruz. Vizyonumuz artık bu. Ama Beşiktaş'tan gidenlerin de Beşiktaş'ı ne kadar sevdiğinin farkındasınız değil mi?
Aynen öyle.
Yani büyük aşkla gidiyorlar ve büyük aşkları halen kalıyor. Buna Marcelo dahil, Demba Ba dahil, e, yani Talisca dahil, Pepe dahil, yani hepsi dahil.
Pepe bile, Pepe de
Kim geliyorsa aklınıza.
taraftara bir mesajınız var mı? Yani e, bir gönül bağınız var kuşkusuz Beşiktaş taraftarıyla ciddi anlamda. Sizi de çok seviyorlar. Siz de öyle. Taraftara bir mesaj. Sergen Hoca hakkında görüşleriniz. E, son viraja doğru giriyoruz röportajımızda. Duygularınızı da alalım taraftarla ilgili o gönül bağınızı e, destekleyecek.
Zor soru.
Tabii ki de Sergen Hoca'yı da e, son bölümde konuşalım isterim. Buyurun.
Şimdi biz Sergen Hoca taraftarın çok tercih ettiği ve istediği bir teknik direktördü. Bu Sergen Hoca için de bir şanstır. Sergen Hoca Beşiktaş için, taraftar için bir şanstır. Ben hocama güveniyorum. Dolayısıyla az evvel de belirttiğim gibi birçok transferlerle ilgili kararı ve kadro yapılanmasını kendisinin yapacağını, kendisinin bu konuda sorumluluk taşımaya hazır olduğunu ve hatta özümüze dönme politikamıza katkı vereceğini biliyoruz. Bu şekilde sıkıştık kendisiyle. Dolayısıyla o kısmı öyle geçersek taraftarın acı günde de iyi günde de Beşiktaş'ın yanında olacağını biliyorum. Dün burada çok tatsız bir maç oynandı. Yani ben sabaha kadar uyumadım herhalde. Onlar da son derece üzülmüşlerdir ama var, futbolun içinde bunlar var ve dün baktım ben istekli olan kazandı.
Aynen.
Çünkü Antalyaspor düşme hattında alacağı üç puan onu buradan bugün uzaklaştıracaktı. O da geldiler, o istekli oynadılar. Bir de hedef de önemli. Bizimkilerdeki hedefi şampiyonluk olarak koymamıza rağmen dün o hedeften kendilerini uzak gördüm. Ya konsantre olamamışlar, iki buçuk ay bize biraz e, iyi gelmemiş benim gördüğüm bu ama geride kalan iyi başlar kötü bitirirsiniz. Biz kötü başladık, iyi bitireceğiz diyelim. Bu dünkü maçı öyle bağlayalım. Taraftarın e, yani bu sahaya gelip bize destek olanlar var. Gırtlaklarının son sesine kadar bağıran çocuklarımız var. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Maalesef bu dönemi onlarla beraber yaşayamıyoruz. Dün taraftar belki burada olsaydı Antalyaspor maçı çok farklı bitebilirdi. İşte görüyorsunuz.
Aynen. Seyri başka olurdu.
Taraftarla, tabii taraftarla oynamaya alışmış bir e, takımla e, alışmamış bir takım arasında çok fark var. Dolayısıyla biz dün burada aslında bir eksikle oynadık.
Yani bir kırmızı kart vardı. O da taraftara gösterilmişti <laughs> pandemiden dolayı. E, taraftarın bize şey konusunda, bu özellikle bağış konusunda destek vermesini istiyorum. Tekrar tekrar bir daha söylüyorum. Burada ne olur bir fırsat benim için bu. Bizim iş adamlarımızdan ve bütün camiadan destek ihtiyacımız var maddi anlamda. Sadece yirmi lira S M S atmaları bizim ne kadar miktar güçlü olduğumuzu gösterir ama ekonomimize katkısı yeteri kadar olmaz. Buradan tekrar rica ediyorum. Ee, bırakmam seni yaz mesaj atla bu iş olmuyor. Bizim daha fazla desteğe ihtiyacımız var. İş adamlarımızdan. Şimdi mesela bin dokuz yüz üç yazıp destek verenler var. Onları da çok tercih ediyoruz. <laughs> Çünkü rakam arttı.
Aynen.
Yani kızmasınlar bana. Ben onları seviyorum ama Beşiktaş için istiyorum her şeyi. İmkanı olanların lütfen biraz artık o hesapları da kullanması, havale etmeleri, E F T yapmalarını rica ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Hakikaten ağzınıza sağlık. Ee, yayınımızın başında dediğimiz gibi hayatınızı ortaya koydunuz. İşte e, koronavirüse yakalandınız.
Kolum da kırıldı ve halen düzelmedi. Düzeltemiyoruz.
Evet, ona da geçmiş olsun Sayın Başkan.
Düzeltemiyoruz. Evet.
Ee, inşallah o da düzelecektir.
İnşallah.
İstediğiniz gibi olacaktır. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kırmadınız bizi. Ee, yaz yağmuru da güzel oldu.
Güzel oldu, iyi geldi.
Çimin de kokusu harika geldi. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sevgili seyirciler, kapatıyoruz. Sayın Başkan Bırakmam Seni kampanyasını başlattı. Canlı yayınımıza katıldı. E, samimi açıklamalarda bulundu. Camiaya çok önemli mesajlar verdi. E, biz buradan toparlayalım canlı yayınımızı. Sözü yeniden merkeze bırakalım.